Herkese tekrar merhaba. Birinci bölümünde bu çalışmamızın iç oda konusunda beş zihin üzerinde durduk ve Mesih zihni kavramını biraz algılamaya çalıştık ve dedik ki pre-mind, yani bir anlamda düşünce öncesi, kolektif düşünce, kişisel düşünce, zihin, kozmik zihin ve Mesih zihni üzerinde durduk ve Mesih İsa'nın müjdesinin özellikle kişisel zihin yani üçüncü seviyeye hitap ettiğinden bahsettik ve sonra bizi üçüncü seviyeden kozmiğe doğru çağırdığını, çünkü kozmikte bir anlamda egonun düşmeye başladığı nokta ve ondan sonra da bizi Mesih zihninde o dorukta olan tamamen karşılıksız ihsan edebilme, sevebilme, verebilme seviyesine davet ettiğinden bahsettik. Ama aslında konumuz tam olarak tamamlanmadı. O nedenle burada bir daha bir giriş yapıp devam ediyoruz. Şimdi bakın, dedik ki ilk seviye yani pre-mind dediğimiz düşünce öncesi seviyede bu seviye zaten dinleyemez dedik. Sosyal seviye, kolektif seviye ise genelde dinler anlamaz. Çünkü taklidi bir seviyedir. Taklitle işte bugün bayram, bayramın anlamı, önemi var mı? Ya, yani nedir esas anlamı ne? Sana ne katıyor manevi olarak? Aslında orada dikkat ederseniz bayramı kutlamaktır. Birbirine tebrikler etmek. Ya senin milli kimliğin orada ortaya çıkar. Milli kelimelerin kullanmaya başlarsın. İster Müslüman ol, ister Budist ol, ister Hindu ol, ister Hristiyan ol. Peki bunun bir anma taşı anlamı nedir? Bakın oraya girmezsiniz. Çünkü ben taklit ediyorum. Çocuktan beri gördüm. İşte bayramda mezarlığa gidilir. Peki tamam gidelim. Yani peki orada bir düşünce var mı? Hayır, kolektiftir. Dinler ama anlamaz. Yani içinin ne olduğunu anlamaz. Neden gidilir? Bu bir gelenektir. Gidilir yani soru bile sorulmaz. Üçüncü seviyede ise kişisel seviyede dinleme başlar. İşte o nedenle Efendimiz Mesih İsa bize dinleme bölümünde müjdeyi vermeye başlıyor ve bu bölümde, dinleme bölümünde müjde bize geliyor. Dinleme bölümü çok enteresan, yani kişiseldir Mesih'in çağrısı, müjdesi ve dikkat ederseniz bu inancın adı aslında yoldur. Yol ortayı da temsil eder. Orta sütundur, orta direktir. Yani o zaman ilginç, bu yolun bir tarafında kolektif bilinç, sosyal bilinç vardır.
Üst tarafında, diğer tarafında ise ne vardır? Kozmik bilinç vardır. Yani bir tarafta sosyalde bir şey olursunuz, bir kimlik kazanırsınız, dikkat ederseniz, taklit edersiniz. Kozmikte yavaş yavaş evrensel baktığınız için biraz egolarınızı törpülemeye başlarsınız. Onun için yalnız tabii bir tarafta yoğunluk, çokluk vardır, öbür tarafta azlık vardır. Yani kozmik baktıkça yalnız kalırsınız. Örneğin birileri eğer aileniz aşırı milliyetçiyse siz başka milletlerden insanları da kabul etmeye başladığınızda yavaş yavaş aşırı olanlar sizi itmeye başlarlar. Size buğz etmeye başlarlar. Sizi kabul etmemeye başlarlar. Ya da herkesin anladığı inanç tarzının, yani alıştığı inanç tarzının, sorgulamadan alıştığı inanç tarzının dışında biraz düşündürmeye yönelik bir şeyler söylerseniz, benim şimdi yaptığım gibi dışta kalmaya başlarsınız. Ama Efendimiz Mesih İsa'nın dikkat ederseniz çarmıha yürümesi de yalnızdır. Ve Mesih İsa çarmıha gittiği zaman etrafında talebeleri bile kalmamıştır. Hatta Petrus bile kuşku duymuştur. Bu şu demek değil, bizler yalnız kalanlar Mesih İsa olduk falan, biz ne kadar. Hayır hayır, bu bütün her şey için, fizik için, matematik için, kimya için, her şey için geçerli olan bir kavram söylüyorum. Eğer gerçekten sorularınız ama cevaplarını vermediğiniz sorularınızı arıyorsanız ve farklı cevaplar, öğretilenin dışında cevaplar bulup devam ediyorsanız, o zaman siz gerçekten aslında Mesih İsa'nın bore, yani gel ve gör dediği kavrama doğru hareket ediyorsunuz. Yani denemeden, yaşamadan, anlamadan bunu anlatamazsınız ki. Yani ne algıladığınızı, ne hissettiğinizi. Şimdi bütün bunlara baktığımızda biz eğer bütün bunlara bakarsak o zaman Mesih İsa neden diyor? Helaka götüren kapı geniş kapıdır. Sizi sonsuzla bağlayan kapı dar kapıdır. Gayretle, bakın gayretle. Efendim ben iman ettim, lütufla kurtuldum, artık gayrete gereğim yok. Bakın burada bir yanlış, gene bir taklidi sosyal öğreti var. Efendim Batı bin bilmem kaç yüzyılda bunu böyle öğretti diye böyle öğrenmek, öğretmek zorunda değilsiniz. Mesih'in kurtarışı lütuftur. Sunuşu, bize bu yolları takdimi lütuftur. Ama bu lütufta gelişmek, gelişmek, genişlemek, ilerlemek için gayret göstermek zorundasınız. Yani ne demek istiyor? Geniş kapı helaka götürür. Çünkü geniş kapı kolektif bilinçtir. İşte herkes falanca mezhebe dahil oluyor. O zaman ben de falanca mezhebe gireyim.
Bakın geniş kapıda helak oldunuz. Çünkü kişisel almadınız. Yani burada dikkat ederseniz bir anlamda siz sadece taklit ettiniz. Dinlemediniz bile. Herkes oluyor, ben de olayım. İşte herkes artık dinleri bırakıyor, ben de bırakayım. Herkes din değiştiriyor, ben de din değiştireyim. Bakın allame-i cihan olsanız, Osmanlıca'da derler ya, yani o kadar bütün en bilgili adam olsanız, eğer siz insan değilseniz, yani tam anlamıyla yaratan gayesi olan, yaratılma gayesi olan suretsize surete dönüşüp değişmiyorsanız hiçbir şey fark etmez. Yani ne olursanız olun. Onun için bir şey değiştirmek, bir adamı bir şeye kazanmak veya falanca dine filanca dine geçmek değil. Yüreğin nerede? Bu çok önemli. Aynen Müjdeci Filipus'un Etiyopyalı hadıma sorduğu soru gibi okuduğunu anlıyor musun? Şu anda dinlediğini anlıyor musun? Arife din gerekmez. Onun üzerinde Mesih İsa'nın müjdesi. Çünkü dikkat ederseniz dinler dediğimiz daha çok kalıplardan bahsediyorum. Ya da kocaman bir din ağacının dallarından bahsediyorum. Bir dala takılıp kalmanızdan bahsetmiyoruz burada. Çünkü bu müjde dediğimiz konsept dönüşüm, değişim demek. Dönüşüm, değişimse kişinin alabildiği, anlayabildiği kadardır. Önce dinlemesi, sonra dar kapıyı, kozmik olabilmeyi seçmesidir. Ben hala aynı yerimdeyim, herkesten nefret ediyorum, falanca milleti sevmiyorum, filanca inancı sevmiyorum, ona küfrediyorum, buna küfrediyorum, sonra sevgiden bahsediyorum. Arkadaşım, dostum, kardeşim, ben dönüşüyor muyum? Tövbe dönüşmek demek. Yoksa bir şeylere tövbe et, 5 tane madde belirliyoruz. Bundan kurtardık mı kendimizi? İşte biz dindarız falan diyoruz. Kaç 5 madde? İçindeki haset bitiyor mu? Kin bitiyor mu? Nefret bitiyor mu? Aklında onun bunun hakkında bin türlü fesat çıkıp gidiyor mu? Çıfıt çarşısı gibi olan içim gerçekten efendim ben ama hanımlara bakmıyorum, işte rüşvet almıyorum. Nedense daha çok belden aşağısına takılmış kalmış vaziyette insanlar ve zannediyorlar ki günah sadece orayla sınırlı. Günah hedefi vuramamak demek dostlar. Hedefi vuramadığımız, insan olamadığımız o kadar çok şey var ki elbette ki bunları halletmeden aklımız sadece belden aşağıya çalışır kalır ki bu da istediğiniz kadar dindar olsanız sizin hala esas noktayı bulamadığınız anlamına gelir. Şimdi burada o zaman Yani aşağı inmek, sosyal olmak çok kolaydır bizim için. İşte toplantınız var mı? Dua ibadetiniz var mı? İşte ibadetten sonra hangi program var? Yemek var mı? Bakın bunlar hep sosyaldir. Hatta öğretiler de öyle. İnsanlara sosyalliğinizi açın, işte kelamı anlasınlar. Bakın Efendimiz Mesih İsa önce, her şeyden önce duada yalnız kalıyordu. Ve o nedenle buradaki kelama baktığımızda da dikkat ederseniz gizlide olan iç odanıza girin diyor. Çünkü dikkat ederseniz burada yukarı çıkmak, yani kozmik ve üstüne Mesih zihnine çıkmak aslında bir anlamda kutsal yalnızlıktır dostlar. Burada bütüne yürüyüş söz konusudur. Efendimizin çizdiği yolda evrensel inanç yolu diyebilirim ben buna. Çünkü inançlar üstünde bir yaşam, dua ve tefekkürle buna endeksli bir yol. Ve çok ilginçtir bu yolda dua öğretisi gizlide olan babanız, bakın söylediği gibi gizlilik içinde yapanı gören babanız sizi ödüllendirecek. Siz dua edeceğiniz zaman iç odanıza çekilip kapıyı örtün ve gizlide olan babanıza. Aslında burada bir sükût var, sessizlik var. Bakın ince sesi duymak istiyorsanız sosyal değil, sessizliği, kişiselde yaşamı evrene açmak, evreni yaşamda açmak. Böylelikle bütüne yeni doğuşu elde etmek gerekiyor dostlar. Yani burada bütüne yürüyüş, dua, tefekkürle. Çünkü İsa zihninde mantık üstü var. Ve mantık üstü dediğimiz kavramda ses yok. Aslında düşüncelerin tamamı sessizdir. Ve Yüceler Yücesi kelamda ne diyor? Diyor ki sizin düşündükleriniz benim düşündüklerim değil. Ve bir başka yerde ne diyor? Tanrı rüzgarda, depremde, ateşte değildi. Yani gürültüde, bir takım dış görünüşlerde, hatta belki mucizelerde değil. Her yerde, arka planda, bütün o sessizliğin içinde yaratan. O zaman dikkat ederseniz dil sosyalde önemlidir. Geniş kapıdan geçenler, yani bazen özellikle bizim gibi böyle konuşanlar çok dikkat etmemiz lazım ki boyuna car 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 konuşuyoruz. Herkese bir şeyler verdiğimizi zannediyoruz. Oysa sosyal seviyede dil vardır ve esas iç odada dil susar. Orada kutsal ruhun o ince tatlı sesi yaratanın orada bize Neler söyler, neler. Yani kapıyı kapat ve egodan evrene, kozmike doğru hareket etmeye başla. Dostlar, bir anlamda dua bütün bunların ışığında sessizlik sevgisidir. Eğer siz de ben de kelamın ve Mesih'in bahsettiği benim sizi sevdiğim gibi tarzında, yani kendini feda etme tarzında bir sevgi olmuyorsa, bir annenin çocukları uğruna kendine feda etmesi tarzında bir sevgi gelişmiyorsa, çünkü o doğalında bunu yapar, o zaman sizin doğalınızda tefekkür yok demektir. Efendim ben her gün dua ediyorum, ona dua edeceğim, tencere tava kaybolmuş dua edelim, işte iş olmamış dua. Bakın, kainatı yöneten yüceler yücesinin senin tencere tavan ile aslında bu anlamda bağı yok. O sadece senin sessizliğinde seninle bağ kurmak, benimle bağ kurmak istiyor. Çok daha üst değerler üzerinde, yaratan da yaratılmış yaratancık, kaosu ıslah eden, yoksulu gören, gören gözlerle bütün insanlığı kucaklayan, yaratılmışı kucaklayan olmamızı istiyor. İşte o zaman dua sessizlik sevgisi ve sevgimiz yoksa duamız da olmadığı bize ikaz ışıklarıyla boyuna yansıtılıp duruyor. Esenlik içinde kalın.